Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da çok kaliteli bir bitki sorusuyla karşınıza geldik. Bu soruyu da bir arkadaşımız göndermiş bize. Onun çözümünü hem yapalım hem o izlesin hem de sizler izleyin istedik. Gerçekten çok kaliteli bir bitki sorusu. Bakalım hemen sorumuzu okuyalım. Bir bitkinin nemli veya kurak bölgede yaşadığını anlamak için özelliklerinden hangileri bakılmasına gerek yoktur? Yani diyor ki bunlardan hangileri diyor nemli veya kurak bölgede yaşadığını kesinlikle belirtmez diyor, tamam mı? Buna bakarak ben bu kesinlikle kurak bölgededir, kesinlikle şu bölgededir diyemem. Hangisine bakarak bunları diyemem. Sorumuz bu. Hemen bakalım şimdi sorumuza. 1. Kloroplast sayısına bakarak ben bir bitkinin, ulan bu nemli bir bitki mi? Ulan bu kurak bir bölgede mi yaşıyor? Örnek al, kökün altında kloroplast hiç yok. Sen nemli bir bitkinin de kökün altına baktığın zaman veya kurak bir bitkinin de kökün altına baktığın zaman kloroplast sayısı yok burada. Ulan bu kesinlikle buradadır buradadır diyemezsin. Veya bakıyorsun gövdede işte tek yıllık iki yıllık bitkilerde gövdede kloroplast sayısı daha fazladır abicim, tamam mı? Yeşil olduğu için daha fazladır ama çok yıllık bitkilerde o kadar fazla değildir. Gene keza ben bu kloroplast sayısına bakarak ulan bu kesinlikle işte şu bitkidir bu bitkidir falan diyemem abicim, tamam mı? Buna göre ben bunu kesinlikle bir yorum yapamam. Bir kesinlikle vardır, tamam mı? Bir siz olanı atıyorum. Bak şıklardan attım, iki tane şıkka geldim gördüğünüz gibi. Ve şıkları elemeyi mutlaka kullanın arkadaşlar. Çok faydasını görürsünüz. Şimdi bakalım yaprak ayasının genişliği. Yaprak ayasının genişliği. Bakın arkadaşlar, bu son derece önemli bir özelliktir. Yaprak ayasının genişliği. Yani bana şundan bahsediyor. Şu yaprağın iç kısmı aya denir, tamam mı? Buranın genişliğinde. Bak şimdi örnek. Mesela kaktüs bitkisi nerede yaşıyor? Çölümsü yerlerde yaşıyor. Yani suyun fazla olmadığı yerlerde, suya çok ihtiyacı yok. İçerisinde depoluyor, tamam mı? O yüzden bunlar mesela hani susuz ortamda yaşadıkları için bunlar daha çok iğnemsi yapraklı, değil mi? Nedeni ne? Ne kadar çok geniş yaprağı varsa, bak mantığımız bu. Ne kadar çok geniş yaprağı varsa bu eleman o kadar fazla terleme yapacaktır. Ne kadar çok terlersen içindeki suyu ne yapacaksın abicim sen? Dışarıya vereceksin. Ya sen çölde yaşıyorsun. Zaten su çok fazla yok. Var olan suyu sen terleyerek dışarıya atmak istemezsin. O yüzden de yaprağın ne şekilde olacak senin? Dikenimsi. Yaprak ayan oldukça küçük. Ama nemli bir bölgede yaşıyorsun. Nemli bir bölgede yaşıyorsun. Her tarafın su. Suya hiçbir şekilde ihtiyacın yok. Var olan suyu ne yapman lazım? Terleyerek dışarı atman lazım stomalardan, değil mi? O yüzden bakacak. O yüzden yaprak ayağın oldukça geniş olacak. Yani ben yaprak ayasının genişliğine bakarak bir bitkinin nerede yaşadığına cevap verebilirim abicim. Tamam mı? Buna verebilirim. Bu kalsın. Bunu eliyorum.
Bunu eliyorum. Kütiküla kalınlığı. Bakın arkadaşlar gene aynı şeyden bahsediyoruz. Kütiküla dediğimiz tabaka bitkinin etrafını seren, yani şöyle epidermisin etrafını şöyle çevreleyen bir tabaka. Ne işe yarar biliyor musun? İçerideki suyun dışarıya çıkmasını engelleyen bir tabakadır. Yani çölde yaşıyorsan, kaktüssen böyle senin kütiküla tabakan oldukça kalındır. Hiçbir şekilde dışarıya su vermek istemezsin. Ama suyun içinde yaşayan bir bitkiysen veya çok nemli bir ortamda yaşıyorsan kütiküla tabakan yoktur, tamam mı? Çok incedir, yoktur. Yani buna göre yorum yapacağım. O zaman kütiküla kalınlığı bir bitkinin bana işte kurakta mı nemlide mi yaşadığına cevap verebilir abicim. Geldik stoma sayısı. Bak şimdi stoma sayısı gene şu bitkiden bahsedeceğim. Şöyle nemli bölgede yaşayan bir bitki. Bak. Stoma sayısı yaprağın altında bulunan şöyle böyle şeylerdir. Ne diyelim? Gaz alışverişinin yapıldığı artı suyun böyle buhar halinde çıktığı bölgedir stomalar. Yaprağın altında bol miktarda bulunur. Bak eğer sen nemli bir bölgede yaşıyorsan bol bol terlemek isteyeceksin. Bol bol terlemek isteyeceksin. O yüzden de stoma sayın oldukça fazla olacak. Ama sen kurak bir bölgede yaşıyorsan, yani suyu dışarıya vermek istemiyorsan stoma sayın azdır ve derinlere gömülmüş durumdadır. Anlaştık mı? Yani stoma sayısına göre de, stomanın büyüklüğüne, genişliğine, sayısına göre de sen bir bitkinin nerede yaşadığı hakkında yorum yapabilirsin. Tamam mı abicim? Şunlar gitti. Zaten doğru cevap çıktı. Bak. Gövdedeki iletim demetlerinin diziliş şekli. Abicim şuna bakacaksın. Şimdi sen mesela bu gövdedeki iletim demetlerinin diziliş şekli, ulan iletim demetleri düzenli mi yoksa düzensiz mi şeklinde bakarsın. Yani tek çenekli mi çift çenekli mi yorumunu yapabilirsin. Anlaştık mı abicim? Buradan buna gidersin. Düzenli mi düzensiz mi? Yani kambiyum var mı kambiyum yok mu şekline gidersin. Sen bu bitkinin nerede yaşadığı, ulan kurak mı veya nemli bir bölgede mi yaşıyor sorusuna cevap bulamazsın. O yüzden abicim doğru cevabımız 1 ve 5, yani Bolu olarak karşımıza çıkmıştır. Gerçekten çok kaliteli bir soru abicim. Bu da yani geldiği takdirde birçok öğrenciyi döker. Bak burada bayağı bir açıklama yaptık. Bunun gibi soruları görmek istiyorsan kanala abone olup o bildirim zilini açman gerçekten çok önemli. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.